Bir köpek balığının ağzında yaklaşık 300 diş vardır. Bu da onun birinci sınıf ve ölümcül bir avcı yapar. Gel gelelim çok daha fazla dişi olan bir balık var. Nedir ve neler yapabilir? Bu videoda hep beraber öğrenelim. Size ağzında 555 diş olan bu tehlikeli balığın ne olduğunu göstereceğim ve uzak durmanız gereken en ürkütücü nehir canavarlarından bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Sizi lingcod ile tanıştırayım. Kuzey Pasifik Okyanusu'nda yaşayan bu balıklar sadece çirkin görünmekle kalmaz, aynı zamanda inanılmaz fazla dişe sahiptir. 555 tane dişleri vardır ve bazı dişleri sadece ağızda değil boğazda da bulunur. Lingcodlar mükemmel avcılardır. Bu gerçeği sadece onlara bakarak bile anlayabilirsiniz. İlk olarak bu canavarlar oldukça büyüktür. Yaklaşık 60 kilo ağırlığa ve 1,5 metre uzunluğa ulaşabilirler. İkinci olarak bu balıkların rengi su altındaki gölgeyle uyumludur. Bu nedenle mükemmel bir şekilde kamufle olurlar ve son ana kadar kendilerini avlarına göstermezler. Genellikle diğer balıklar, yengeçler, mürekkep balıkları ve ahtapotlara saldırırlar. Yarım bin dişleriyle bu tür canlıların üstesinden kısa sürede gelirler. Köpek balıkları bile bu dişlek yaratıkları kıskanırdı. Peki neden bu kadar çok dişleri var? Birkaç düzine ya da en azından 100 tane yeterli olmaz mıydı? Bilim insanlarının keşfettiği üzere lingcodlar her gün 20 diş kaybediyor. Bu hızla kısa sürede dişsiz kalmaları gerekir. Ancak lingcodların eskilerini kaybettikçe yeni dişleri çıkar. Lezzetli etleri sebebiyle lingcodlar balıkçılar arasında büyük ilgi görmektedir. Piraiba, Güney Amerika'nın en tehlikeli yayın balıklarıdır. Bu canavarların çoğu gibi Piraiba da Amazon Nehri'nde bulunabilir. Buradaki en büyük balıklardan biridir. Yetişkinlerin boyu 2,4 metreye ulaşabilir ve ağırlıkları 220 kiloyu aşabilir. Lingcod'un aksine Piraiba yarım bin dişe sahip değildir. Ancak siz yine de parmağınızı ağzınıza sokmayın. Sonunuz iyi olmaz. Genel olarak bu canavardan uzak durmak daha iyidir çünkü Piraibalar inanılmaz derecede obur yaratıklardır. Vahşi doğada yakalayabildikleri ve yutabildikleri her şeyi yerler. Leş ya da leş kalıntıları gibi şeylerde ayrım yapmazlar. Bu saldırgan yırtıcının keskin dişleri geriye doğru kıvrıktır ve derin ağzının kenarı boyunca uzanarak avının çevresinden kurtulmasını engeller. Yerel halk piraibaların insan bile yiyebileceğini, bu yüzden Amazon Nehri'nde yüzmemenin daha iyi olacağını söylüyor. Başka bir nehre geçersek, Kali az tehlikeli değil. Güney Amerika'da değil ama Nepal ve Hindistan'da akıyor. Nehrin kıyısında birçok tehlikeli timsah bulunabilir. Yakınlardaki çalılıklarda kaplanlar saklanabilir ve nehrin sularında bir dev şeytan yayın balığı yüzüyor olabilir.
Bu 2 metre uzunluğa ve yaklaşık 220 kilo ağırlığa ulaşarak ün kazanmış bir Bagarius yayın balığı türüdür. Dev şeytan yayın balığı insanlar da dahil olmak üzere nehre giren her canlı için ciddi bir düşmandır. Bu bölgelerde cenaze töreni olarak cesetlerin Kali Nehri'nde yakılması nedeniyle insan etine bağımlıdır. Yerel halk bu yayın balıklarının yaşayan insanlara defalarca saldırdığını ve onları nehrin dibine sürüklediğini söylüyor. 17 yaşındaki bir çocuk kız arkadaşının önünde bu yayın balığı tarafından yakalanmış ve daha sonra asla bulunamamıştır. Yapılması gereken tek şey bu canavarları yakalamak ve türün nüfusunun azalmasını ummaktır. Çizgili turna balığı şeytan yayın balığının aksine henüz insan öldürmemiştir. Ancak tüm göstergeler bu balığın bir insanı öldürebileceği yönündedir. Çizgili turna balığı yaklaşık 30 kilogram ağırlığında, 2 metre uzunluğunda dev bir turna balığıdır. Bu canavarlar Kuzey Amerika'nın tüm nüfusunu, özellikle de nehir ve göllerde yaşayan canlıları hakimiyeti altında tutar. Barakuda'nın bu tatlı su versiyonuna keskin dişleri ve agresif bir mizaca sahiptir. Bu kombinasyon sayesinde kemirgenler ve su kuşlarıyla kolayca başa çıkarlar. Bu turna balıkları insanlara da saldırır. Tarih bu yırtıcının yüzücülere ve balıkçılara saldırarak çok kötü yaralar açtığı birkaç vakayı kaybetmiştir. Avını yakalamak için bitki örtüsüyle kaplı kıyıların yakınında pusuya yatmayı sever. Sonra öne doğru aniden atılır. Böylece avın bazen ne olduğunu anlamaya bile vakti olmaz. Bu dişlek canavar son derece hızlı hareket eder. Piranalar Güney Amerika'daki en tehlikeli ve kana susamış canlılardan biri olarak kabul edilir. Belki insanlar için o kadar tehlikeli değiller ama Amazon Nehri'nde yaşayan herkes dişlek bir pirana için potansiyel bir avdır. Payaralar ise piranaları uzakta tutar çünkü pirana sürülerini yok edebilirler. Hydrolycus scombaritus olarak da bilinen bu balıklar kana susamış ve korkusuzdur. Boyları 1 metreyi aşar ve 20 kilo ağırlığa ulaşırlar. Payaralar çok keskin ve ürkütücü dişleriyle karakterize edilir. Büyük bireylerde öne bakan alt çenedeki dişler 10 ila 15 santim uzunluğa ulaşır ve bu hayvana vampir balığı lakabının verilmesine neden olan korkutucu bir görünüm verir. Elbette vampir balıklar avının kanını içmez. Avına yukarıdan saldırdığı, dişleriyle delip geçtiği ve onu bütün olarak yuttuğu için bunu yapacak zamanı yoktur. Payara kendi boyutunun yarısı kadar olan avını yiyebilir. Sonuç olarak tam bir nehir kabusudur. Çoğu insan bu canlıyı başka bir isimle yaygın testere balığı olarak bilir. Büyük dişli testere balığını diğer nehir ve deniz canavarları ile karıştırmak zordur. Önceki hayvanların aksine testere balığı deniz suyunda kendini gayet iyi hisseder. Atlantik Okyanusu ve Hint Pasifik sularında yüzer. Öte yandan bu canavarlar genellikle nehirlerin tatlı sularına da girer. Büyük dişli testere balığının ana özelliği elbette her iki tarafında diş benzeri çıkıntılar olan keskin rostrumlarıdır.
Dışarıdan bakıldığında vücudunun bu kısmı bir testereyi andırır. Bu nedenle testere balığının böyle bir isim alması şaşırtıcı değildir. Büyük dişli testere balığı elektroreseptörlerle bezeli testeresini kullanarak bulanık sudaki avını tespit edebilir ve kolayca bertaraf edebilir. Kabuklular, yumuşakçalar ve küçük balıklar bu canavarın diyetinde yer alma şanssızlığından müzdariptir. Ayrıca testere balığı keskin testeresiyle tehlikeli yırtıcılara ve büyük hayvanlara karşı kendini savunur ve bir köpek balığı veya timsahın saldırısını geri püskürtür. Yine de yırtıcılar genellikle üstünlüğü ele geçirir ve büyük dişli testere balığını yavaş yavaş öldürür. Bu konuda onlara aktif olarak büyük dişli testere balığı yakalayan insanlar da yardımcı olur. Sonuç olarak bu ürkütücü balık türünün neslinin tükenmek üzere olduğu bir noktaya gelinmiştir. Orta Afrika'da akan Kongo Nehri, deşarj hacmi bakımından Amazon'dan sonra dünyanın en büyük ikinci nehri ve gezegendeki en derin nehirdir. Sularında birçok tehlikeli canlı bulunsa da çok azı Goliath kaplan balığı ile rekabet edebilir. Bilimsel adı dev su köpeği olarak çevrilebilir ve bunda biraz gerçeklik payı vardır. Bu balık gerçekten de çok büyüktür ve karakteri kızgın bir av köpeğini andırır. Bazı raporlara göre Goliath kaplan balığı 1,20 hatta 2 metre uzunluğa ve 50 kilo ağırlığa kadar büyüyebilir. Çeneleri her biri çok keskine benzeyen dişlerle süslüdür. Bu dişler su köpeğinin yoluna çıkan her canlıyı tam anlamıyla yok etmesine yarayan ana silahtır. Hatta bu balığın yiyeceksiz kaldığında timsahlara ve insanlara saldırdığı belgelenmiştir. Bir balığın timsaha saldırması için ne kadar agresif ve pervasız olması gerekir? Artık siz düşünün. Timsahlar bile bu yaratıklardan korkar. Goliath kaplan balığı genellikle sürüler halinde saldırır ve bu canavarlardan birkaç düzinesi size doğru hücum ettiğinde küçük bir balık ya da dev bir timsah olmanız kesinlikle fark etmez. Bu bölümde uzun zamandır ölü olan nehir canavarları için de yer ayırdık. Neden onlara da bir göz atmayalım? Örneğin mega piranalar, kolayca tahmin edebileceğiniz gibi bunlar modern Güney Amerika piranalarının atalarıdır. En yakın modern akrabalarının dünyanın en büyüklerinden biri olan kırmızı gözlü pirana olduğuna inanılmaktadır. Boyutuna göre ısırma kuvveti açısından dünyadaki en güçlü ısırığa sahiptir. Mega piranalar da benzer bir ünvana sahip oldukları için torunlarıyla gurur duyarlardı. Boyları yaklaşık 1 metre olan mega piranalar tarih öncesi her canlının korktuğu zikzak şeklinde bir diş yapısına sahipti. Bilim insanları mega piranaların 4749 Newton'a kadar ısırma gücüne sahip olduğunu hesapladılar. Araştırmacılar mega piranaların vücut ağırlığına oranla ısırma kuvveti açısından tiranozorlar da dahil olmak üzere bilinen tüm omurgalı etoburları geride bıraktığı sonucuna vardı. Bu canavarların soyunun yaklaşık 6,8 milyon yıl önce tükenmiş olması iyi bir şey. Yoksa başımıza bela olurlardı.
Beyaz nehir canavarı yukarıdakilerin hepsine kafa tutabilecek bir nehir yaratığıdır. Beyaz nehir canavarı ya da Vitey, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Beyaz Nehir'de yaşadığına inanılan yarı efsanevi bir yaratıktır. Bu canavarın varlığı %100 kanıtlanmış değil. Ancak yerel halk beyaz nehir canavarının onlarca yıldır kendilerine musallat olduğunu iddia ediyor. Yaklaşık 3,5 metre uzunluğunda ve 1,5 metre kalınlığında bir dev olarak tanımlanıyor. Birçok kişi canavarın tekneleri sallayıp devirebilen ve insanlara saldırabilen ürkütücü dişlere sahip dev bir yayın balığına benzediğini belirtiyor. Bazıları onu deniz ayısı olarak tanımlarken bazıları da fil derisi gibi derisi olan anlaşılmaz bir yaratık olarak tanımlıyor. Kriptozoologlar defalarca bu canavarın izini sürmeye ve yakalamaya çalıştılar. Ancak canavar yemi yutmadı. Bugünlük bu kadar. Sizce beyaz nehir canavarı ne olabilir? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorum bölümünde paylaşın.